Bir günlüğüne karşı cins olsan ilk ne yapardın?
Verirdim.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş. Yürü!
En büyük fantezin ne?
En büyük fantezim fileli çorap ve kelepçe. Ama fileli çorabı ben giyeceğim. Ama fileli çorabı ben giyersem.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları enlesin.
Karşı cinsin ilk neresi dikkatinizi çeker?
Göğüsleri.
Göğüs mü?
Evet, aynen.
Gözler demek mi istedin yoksa?
Göğüs demek istedim direkt.
Ne yapıyorsun ayı?
Sevgilinizi ne için aldatabilirsiniz? 1 milyon dolar versem?
Yani para için olur, her şey için olur ya. Yani fark etmez.
Fark etmez abi.
Dış güzellik mi, iç güzellik mi?
Dış güzellik.
Dış.
Evet.
Peki o kadar güzel bir kadın olabilir. Yani çok güzel, aşırı güzel ama iğrenç birisi. İçinde iğrenç birisi olabilir.
Aptal olarak mı?
Aptal olarak.
Yine de yatarım ya.
Çok çektin mi?
Çektim.
Çektiniz mi?
Çektik. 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 Çay oldu evde.
Öyle mi?
Çok ağır çektim.
Evlisin ama çektin. Nasıl seversiniz? Güzel severiz yani.
Ay canım benim, sana var ya.
Zayıf uzun severim.
Güzeli seviyorum. Kocamanı seviyorum.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Nasıl seversiniz?
Nasıl severim? Ateşli severim.
Aa!
Maşallah bugün bütün deliler bir arada amına koyayım.
Bir hayvan olsaydınız bu hayvan hangisi olurdu?
At.
Neden?
At gibiyim.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Bir hayvan olsaydınız bu hangisi olurdu, neden?
Yılan.
Koala, çünkü sarılmayı çok seviyorum. Kız yalanı söyler misin?
Seni çok seviyorum.
Ka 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 ki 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 ay.
Bize bir kız yalanı söyler misin?
Aşkım ilkim sensin.
Ne?
İlkin ben miyim? Neredeyim ben?